Ee, arkadaşlar bir biyoloji dersiyle beraberiz. Ee, canlıların temel bileşenleri, canlıların ortak özellikleri konusunu anlatacağız. Ee, ilk önce canlıların ortak özelliklerinden başlayıp daha sonra canlıların temel bileşenleri gideceğiz. Burada anlatacağımız konularla bütün sınavlardan en kısa sürede en yüksek oranda başarı elde edeceğinize inanıyoruz. Yanımızda e, arkadaşımız Emre var. E, benim adım da Enis. Emre ile Enis konsensusu beraber güzel bir e, ders olmasını diliyoruz.
Evet.
Derslerimiz on beş dakikalık aralıklarla olacak. on on beş dakika. E, on on beş dakikalık kesitlerle bütün dersi almaya söyleyeceğiz. Buradaki yazılar tamamen ders içinde oluşmuştur. Derste yazdıklarımızı kaydedip çıkmışızdır. Yazılar e, ilk etapta biraz e, böyle daha böyle bilgisayar yazısı gibi gelse de zamanla şunu göreceksiniz. Bu yazının daha çok akılda kaldığını göreceksiniz. Bazı yerlerde bazı şekilde değişik renklerle, çizimlerle. Ben e, on beş yıllık dershane öğretmenim. Yanımda da Emre var. O da iki yıllık üniversiteye hazırlanan bir öğrenci.
Evet.
İkimiz güzel bir konsens kuruyoruz. Emre, sen ne demek istersin?
Ee, YouTube kanalımıza abone olmanızı öneririm.
Teşekkür ederiz Emre. Arkadaşlar biyo canlı demek, e, loji bilim demek. Emre'cim bilirsin değil mi? Biyo canlı demek, loji bilim demek.
Evet, bunlar temel kavramlar.
Evet, botanik e, bitki bilimi, zooloji hayvan bilimi. Hani daha önce buralardan böyle ayrıntılı çok soru gelmemiş. E, burada sadece şu var. Hangisi daha geniştir diye denemelerde sorular görmüştük mesela. Botanik mi, zooloji mi mesela?
Bir kıyaslama söz konusu.
Ha, kıyaslama soruları gelmiş. E, böyle denemelerde, Ö S Y M'nin sorduğu sorularda da görmedik yani. E, mesela bir hücre, orada da cevaplarda hücre bilim vardı, sitoloji. E, sitolojinin daha geniş olduğunu söylüyordu. Yani her canlı hücreden meydana geldiği için. O tarz sorular belki gelebilir ama temel olarak hani bir genel kültürde olsun. Botanik, e, bitki bilimi, zooloji, hayvan bilimi, mikrobiyoloji, mikroskopik canlı bilimi, ihtiyoloji, balık bilimi, ornitoloji, kuş bilimi, mamaloji, memeli bilimi, entomoloji, böcek bilimi, ekoloji, canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan etkileşimlerini inceleyen bilim dalı.
Bunları ezberlememizde fayda var mıdır?
Bunları ezberlemeye gerek yok. Yani hani buradan özellikle Y G S, L G S adına böyle çok kapsamlı bir soru beklemiyoruz ama yazılıya hazırlanan arkadaşlar varsa tabii ki ezberleyecek bu konuyu.
Gerek olmadığını düşünüyorsunuz. Peki, devam edelim.
Canlının ortak özelliklerinde. Bunlar biyoloji biliminin yan dalları veya biyoloji biliminin alt dalları olarak söyleyebiliriz. Genetik, gen özelliklerinin sonraki nesile nasıl aktarıldığını, bunların prensiplerini, gen özellik, gen yapılarının özelliklerini inceleyen bilim dalı. Moleküler biyoloji, molekül seviyesinde canlıları inceleyen bir bilim dalı moleküler biyoloji. Özellikle en e, üst düzey moleküllerden bir tanesi D N A ile ilgileniyor günümüz moleküler biyologların çoğu.
E, bu arada biyoloji bilimiyle uğraşanlara biyoloji, biyolog denir.
Biyolog.
Evet, süper Emre.
Evet.
Biyokimya ismi üstünde sanki böyle kimya ile biyolojinin e, birleşimi gibi. E, şurası tabii Y olacak. Biyo.
Orada bir yazım hatası olmuş.
Evet, şu K buraya kaçmış. Çok sıkıntı değil. Biyokimya canlıda gerçekleşen tüm kimyasal olaylar. E, fizyoloji canlılarda gerçekleşen fiziksel olaylar. Mesela e, biyokimya laboratuvarları duymuşsundur tıp fakültelerinde.
Evet, duydum.
Bu biyokimya laboratuvarlarında e, mesela idrar tahlili yapılabilir, kan tahlili yapılabilir.
Doğru.
E, fizyoloji de mesela insan dakikada ne kadar nefes alıp verir.
Evet.
E, işte kalbin ne kadar e, atar.
Fiziksel olaylar.
Ha, fiziksel olaylar yani bunların böyle e, birim zamandaki meydana gelen yapıları. E, morfoloji canlının dış görünüşü.
Evet.
Mesela işte e, insan iki kulağı var, iki gözü var. Dış görünüş itibariyle canlı inceliyor.
Yani fenotip olarak da nitelendirebiliriz belki.
Ee, bir açıdan böyle fenotipik özelliklerini inceliyor canlı.
Evet.
Anatomi ise canlı iç yapısı. Mesela akciğerin iç yapısı nasıl?
İç yapı. Evet.
Kalbin kapakçıkları nasıl? Böbrek nasıl? Anatomi e, biraz da böyle ayrıntılı iç yapı inceliyor.
Ayrıntılı.
Morfoloji dış yapı inceliyor.
Evet.
Ha, bu arada sadece hayvan olarak düşünmeyin. Bitkilerin de morfolojisi vardır. Bitkilerin de anatomisi vardır.
Evet. Tabii ki.
Taksonomi başka bir isimle e, sistematik e, sınıflandırma bilimi. Hangi canlı kime daha yakın, kimle kime akraba, hangi özellikleri var.
Evet. Hı hı.
E, bu canlılarda nasıl istifade edilebilir? Ama daha çok akrabalık ilişkilerini inceleyen bilim dalı taksonomi sistematik.
Bilim dalı gibi. Evet.
Ha, mesela biz e, ileride sistematik sınıflandırma diye ayrı bir konumuz olacak.
Evet.
E, o konuda böyle canlıları inceleyeceğiz beraber. Sitoloji, hücre bilimi. Sito hücre demek, loji bilim demek, hücre bilimi.
Evet. Sitoplazmadan akla gelebilir.
Ha, burada i harfi var, onu söyleyeyim yani. Bazı arkadaşlar stop yazıyor da stop falan değil yani.
Evet. Evet.
Sito, hücre bilimi. Histoloji, doku bilimi. E, dokular çok hisli olur yani.
Doku bilimi. Evet.
Çok hisli olur dokular.
Akılda kalabilir.
Evet, e, yani oradan akılda kalabilir belki.
Sitoloji.
Ha, belki hani bir adamla bir değişiklik yapıp herkes yapsın diye bir soru sorarsa öyle çıkar yani.
Evet, olabilir.
Böyle kimyada biraz daha böyle basit sorular soruyor ya, soruyorlar ya. Buradan biyoloji sorularını hazırlayan insanlar eğer bizi dinliyorsanız e, biyolojiden de biraz Y G S sorularını basit yapabilirsiniz.
Evet.
Yapsın garibanlar değil mi?
Yapsınlar, evet. Netlerimiz yükselsin.
Yani yapsın adam yedi sekiz tane liseyi bitirmiş adam yapsın yani.
Evet, katılıyorum.
Parazitoloji, parazit bilimi. Parazit bilimi bir açıdan geniş sayılabilir. Neden? Virüslerin parazit olanları var mı Emre? Varmış.
Ee, var evet.
Var, tamam mı?
Parazit.
E, virüslerin hatta neredeyse tamamı parazit gibi çünkü sadece kendine özel canlı konak içinde yaşayabiliyorlar biliyorsun virüsler.
Tamam, parazit. Kendileri bir şey üretmezler. Evet. Kendileri bir şey üretmiyorlar.
Aynen Emre. Bakterilerin yararlı olanları da var. Yoğurt bakterisi gibi, alkol bakterisi gibi ama zararlı olanları da var.
Evet. Sadece beslenenler var, parazit olanlar.
Parazit olanları da var. Evet. E, arkeler var.
Arkeler de var.
Parazit olan.
Evet.
E, protista var. E, protista e, içinde amip, öglena, paramezyum, plazmodium gibi bir hücreleri, cıvık mantarı ve çok hücreli algler için alınan grup protistadır.
Protista nedir tam olarak açıklayabilir misiniz? Zaten onları bakteri olarak nitelendirmiyor muyuz?
Hayır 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 sakın ha.
Ha.
E, bakteri ve arke bir kere prokaryot. Protista mantar, bitki ve hayvan ökaryot.
Yani prokaryot e, ilkel, ökaryot e,
Aynen.
Aynen.
Daha modern diyebiliriz.
Aynen. E, prokaryot, bakteri ve arke, ilkel, protista, mantar, bitki, hayvan daha gelişmiş. Peki e, ileride bunun çok üstüne duracağız ama protistanın içinde bir hücreliler olsa bile protistalar ökaryot.
Hı hı.
Mesela öglenanın çekirdeği var.
Hı hı.
Bir hücreli ama çekirdeği var.
Evet.
Bakteri ve arkenin ama çekirdeği olmaz.
Hı hı.
Öglenanın mesela organelleri var.
Hı hı.
Ama bakteri ve arkenin organelleri ribozom var sadece.
Yok. Ribozom var, evet.
Zarlı organelleri yok özellikle, tamam mı Emre'ciğim?
Ribozom enerji üreten birimdi.
Evet, e, ribozom, hayır hayır, ribozom protein sentezi.
Evet.
Mitokondri enerji üretiyordu.
Doğru. Mitokondri karıştı.
Emre yavaş yavaş geçeceğiz değil mi? Moral bozmaya gerek yok.
Evet. Moral bozmaya gerek yok.
Netlerimizi arttıracağız.
Doğru. Evet.
E, yalnız biz şuradan gelmiştik olaya. Para, parazitoloji, parazit bilimi. E, protistanın içinde de parazit olanlar var. Mantarın içinde hani böyle ellerimizin arasında kaşıntı yapıyor, ayaklarda kaşıntı yapıyor.
Hı hı. Evet.
Bitkilerden mesela yarı parazit, ökse otu, tam parazit, canavar otu. Hayvanlardan sivrisinek, bit, pire değil mi?
Evet, hayvanlarda da bunlar var.
Parazit var yani.
Doğru.
Ee, bir de mikoloji isim böyle güzel mesela. Mesela mikoloji mantar bilimi.
Mantar bilimi.
Ee, patoloji hastalıklı doku ve organ bilimi.
Hastalık.
Yani her parazit patolog değildir.
Evet.
Mesela bizimle beraber bizi hasta etmeden yaşayan solucanlar falan olabilir.
Yaşayan bazı parazitler var. Evet.
Ee, her e, parazit patolog özelliği yoktur. Yani patoloji oluşturmaz, hastalık oluşturmaz. Ee, yalnız şöyle diyebiliriz. Her e, hastalık yapan parazittir. Yalnız her parazit hastalık yapmaz. Tamam mı Emre'cim?
Yapmaz. Ee, şöyle bir şey. Madem mantar bilimi var, neden parazitoloji altında mantarları tekrar inceledik?
E, mantarların parazit olanları burada inceleniyor. Hepsi incelenmiyor.
Anladım. Hepsinin parazit olmadığını gördük böylelikle.
Ha, böylelikle aynen çok güzel. E, paleontoloji fosil bilimi.
Paleontoloji.
Mesela biz evrimsel çalışmalarda falan paleontolojinin desteğini alırız.
Evet. Evet. Paleontoloji.
Embriyoloji canlının embriyonik gelişimine bakıyor.
Gelişim. Evet.
Evolusyon canlıdaki e, değişimlere bakıyor.
Evrim. Değişim. Evet.
Tamam mı?
Gelişmeler.
Gelişmelere bakıyor. Peki Emre'cim şöyle biraz daha küçültsek ne olacak?
Tabii daha rahat okunur.
Bir daha sanki böyle rahat okunacak gibi. En uygun diyelim.
Evet. Böyle güzel.
Biraz daha iyi gibi sanki daha iyi görünüyor.
Evet.
Canlıların ortak özellikleri. E, bunda böyle bir mantıksal örgü var. Bu mantıksal örgüyü yakalayacağız en son. Ben sana söyleteceğim o örgüyü.
Evet.
E, bir beslenme. E, canlıların ortak özelliklerinden beslenmede amaç nedir biliyor musun? E, enerji ham maddesi elde etmektir. Yani evet, e, enerji ham maddesi olarak da biz neyi kullanıyoruz?
Monomer.
Monomeri.
Monomer.
Mesela e, nişastayı parçaladık. Ne oluştururuz?
Monomer.
Yani ne? O monomerin adı ne?
Ee, nişa, glikoz.
Aferin, bravo.
Evet.
Glikoz. Arkadaşlar nişastayı parçaladık, glikoz oluşturduk.
Glikoz oluştu.
O glikozu biz enerji ham maddesi olarak kullanabiliriz.
Kullanabiliyoruz.
Veya bir proteini parçaladık. Ne oluştu?
Proteini parçaladık. Ee,
Amino.
amino asit oluştu.
Bravo. Amino asit oluştu. Amino...
O zaman amino asit ve glikoz için monomer diyebilir miyiz?
Süper. Amino asit ve glikoz için monomer.
Evet.
Hatta monomerleri şimdiden şöyle bir saymak gerekirse e, proteinlerin monomerleri neydi?
Peki. Protein.
Amino asitler.
Proteinlerin monomerleri amino asitler.
Şekerlerin monomeri olarak ne düşünebiliriz?
Ee, glikoz.
Glikozu. Yağların monomeri olarak ne düşünebiliriz?
G- e, yağ asidi ve gliserol.
Yağ asidi ve gliserol. Yağ asidi ve gliserol.
Gliserol.
Ee, mesela nükleik asitlerin monomerleri olarak baz, şeker, fosfat. Baz olarak adenin, guanin, sitozin.
Evet.
Şeker olarak riboz, deoksiriboz.
Nükleik asitlerden beslenen bazı canlıların olduğunu mu gösterir bu?
Yani e, aslında şöyle bir şey, her monomer enerji elde etmede kullanılmaz. Mesela e, adeninden enerji elde edilmez, ribozdan enerji elde edilmez. Ama glikozdan enerji elde edilebilir.
Elde edilebilir. O zaman adenin, timin, guanin ve sitozinin burada e, monomer yani enerji ham maddesi olarak nitelendirme, nitelendirilmesinin sebebi nedir?
Heh. E, onlar zaten enerji ham maddesi olarak e, nitelendirme. O bir sonraki maddeydi.
Hmm.
İşte mesela adenin, guanin gibi yapıla, e, maddelerde yapım ve onarım için, yapım ve onarım için ham madde.
Hmm.